Evet sevgili arkadaşlar, elektrik konusuna öncelikle 7. sınıftan bir bilgiyi hatırlayarak başlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz atomların çekirdeğinde proton ve nötron adı verilen tanecikler bulunmaktaydı. Görmüş olduğunuz içi dolu siyah küreler proton, içi boş küreler nötronu temsil etmiş olsun. Katmanlarda bulunan tanecikler ise elektron olacaktır. Hatırlayacağınız gibi protonlar pozitif yüklüydü sevgili gençler. Bunu unutmayın. Protonlar pozitif yüklüydü ve protonlar hareketsizdi. Protonlar hareket etmiyordu ve sayıları da asla ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Protonların sayısı değişmez. Elektronlar ise yörüngede, yani katmanlarda çılgınlar gibi dans ediyordu. Yani hareketliydiler ve negatif yüklüydüler ve bunların sayısı değişebiliyor. Yani hareketli oldukları için bu elektronlar başka bir atomun yapısına katılabilir veya başka bir atomdan yeni elektronlar buraya göç edebilirdi. Burada aklımızda tutmamız gereken şey şu: protonlar pozitif yüklü, hareketsiz, sayısı asla değişmez. Ama elektronlar negatif yüklü, sayısı değişebilir. Bunu hatırladıktan sonra hemen cisimlerin elektrik yükleriyle ilgili giriş olarak şunu söylememiz gerekiyor. Diyelim ki bir X cismi var elimizde ve bu X cismi pozitif yüklü. Şimdi arkadaşlar, bir cisim pozitif yüklü diye sadece pozitif yük barındıracak diye bir şey yok. Yapısında negatif yükler de vardır, pozitif yükler de vardır. Ancak pozitif yük sayısı negatif yük sayısından fazlaysa biz böyle cisimlere pozitif yüklü cisimler deriz. Bakın X cisminde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane artı, 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane de eksi yük var. Dolayısıyla pozitif yük sayısı negatif yük sayısından fazla olduğu için, hatta bir tane fazla. Yani şuradaki her eksiği bir artıyla eşleştirirsek bir tane artı açıkta kalır değil mi? Yani bir tane pozitif yük fazla olduğu için X cismimiz pozitif yüklü oldu. Kısacası eğer bir cisimde pozitif yük sayısı negatif yük sayısından fazlaysa o cisme biz pozitif yüklü diyoruz. Yani pozitif yüklü diye hiç negatif yük olmayacak diye bir şey yok. Y cismine bakalım gençler. Y cisminde de yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane negatif, 4 tane de pozitif yük var. Burada da 2 tane eksi yükümüz fazla. Yani bir artı bir eksiyle, şu artı bu eksiyle, bu artı bununla, bu artı da bununla eşleştiğini düşünelim. 2 tane eksi fazlalığımız olduğu için Y cismimizde negatif yük oldu. Kısaca arkadaşlar, negatif yük sayısı pozitif yük sayısından fazlaysa biz buna negatif yüklü cisim diyoruz. Buraya yük miktarını da yazdım. Eksi 2 yüklü diyebiliriz. Peki pozitif yük miktarı şu Z cisminde görüldüğü gibi sevgili gençler, pozitif yük miktarı negatif yük miktarına eşitse böyle cisimlere de nötr cisimler diyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane artı 4 tane de eksisi var. Demek ki Z cisminde ne diyeceğiz? Negatif yüklüymüş diyeceğiz. Öyleyse şunu unutmayalım.
Bir cisimde mutlaka pozitif yükler de vardır, negatif yükler de vardır. Eğer pozitif yük sayısı negatif yük sayısından fazlaysa pozitif yüklü, negatif yük sayısı pozitif yük sayısından fazlaysa negatif yüklü. Eğer pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşitse sevgili gençler, böyle cisimlere de nötr cisimler diyeceğiz. Evet gençler, şimdi sıra geldi elektrikle yüklü cisimlerin birbirine uygulamış olduğu itme ve çekme kuvvetlerine. Şimdi X cismimiz pozitif, Y cismimiz pozitif diyelim. Pozitif cisimler pozitif cisimleri yani birbirlerini iterler. Şöyle aynı cins elektrikle yüklü cisimler birbirini iter. Öyleyse iki cismimiz de pozitif yüklüyse bu iki cisim de birbirine ne kuvveti uygular gençler? İtme kuvveti uygular. Yine A ve B cisimlerimize bakacak olursak ikisi de negatif yüklü olduğu için aynı cins elektrikle yüklü cisimler birbirini iter gençler. Dolayısıyla A ve B cisimleri de yine birbirine bir itme kuvveti uygular. Peki şimdi bakalım zıt cins elektrikle yüklü cisimler birbirini çekermiş. Zıt cins elektrikle yüklü cisimler birbirini çeker. K cismimiz artı, L cismimiz de eksi yüklü. O zaman bu iki cisim birbirini ne yapar? Çeker. Birbirlerine çekim kuvveti uygularlar. Peki artı yüklü bir cisim nötr bir cismi çeker mi? Ya da nötr bir cisim artı yüklü cisim çeker mi? Arkadaşlar burada çekme kuvveti vardır ama yüklü cisimler nötr cismi çeker. Yani artı yüklü M cismi nötr olan N cismine bir çekim kuvveti uygular. Bu M cismi N cismini kendine çeker. Nötr cismi yüklü cismi kesinlikle çekemez. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Yine cismimiz eksi yüklü olsun. Yine nötr yüklü cismimizi yani T cismine bir çekim kuvveti uygulayacaktır. Burada aklımızdan çıkarmamamız gereken nokta şu. Nötr cisimler yüklü cisimlere çekim kuvveti uygulayamaz. Ama hangi cins yükle yüklü olursa olsun ister eksi ister artı nötr cisimleri ne yapıyormuş? Kendisine çekiyormuş sevgili gençler. Peki nötr cisimler birbirine itme ya da çekme kuvveti uygulayabilir mi? Hayır arkadaşlar. Nötr cisimler birbirine itme ya da çekme uygulayamaz. Bakın C cismi ile D cismi ikisi de nötr ve bunlar birbirlerine çekme kuvveti veya itme kuvveti uygulayamazlar. Hiçbir kuvvet aralarında söz konusu değildir sevgili gençler. Evet sevgili gençler, bizler elektriklenme olayını 3 ana başlık adı altında işleyeceğiz. Birincisi sürtünme ile elektriklenme, ikincisi dokunma ile elektriklenme, üçüncüsü de etki ile yani tesir ile elektriklenme.
Biz birincisinde başlayalım. Sürtünme ile elektriklenme nasıl olur? Arkadaşlar sürtünme ile elektriklenmede başlangıçta nötr olan cisimler birbirlerine sürtündüklerinde negatif yük geçişi nedeniyle sürtünme sonunda cisimler zıt cins elektrikle yüklenir. Bakın önemli olan yer şurası. Sürtünme ile elektriklenmede arkadaşlar başlangıçta cisimlerimiz nasıl yüklüymüş? Nötr. Nötr olacaklar. Bunlar birbirlerine sürtünüp ayrıldıktan sonra arkadaşlar sürtünme esnasında negatif yük geçişi söz konusudur. Bu negatif yük geçişi nedeniyle ne yükleneceklermiş? Zıt yükleneceklermiş. Bunu çok iyi bileceğiz. Size sürtünme ile elektriklenme dediğinde arkadaşlar, sürtünme ile elektriklenmenin sonucunda cisimlerin zıt cins elektrikle yükleneceğini asla aklınızdan çıkarmayın. Bununla ilgili iki durum söz konusudur. Birincisi ebonit çubuk yün kumaşa sürtünürse, ikinci durum cam çubuk ipek kumaşa sürtünürse nasıl bir durumla karşılaşırız? Bunu bilmemiz gerekiyor. Biz iki durumu inceleyeceğiz. Zaten bu iki durumla ilgili sorular gelecek arkadaşlar bize. Önemli olan nokta bakın şurası. Negatif yükler hareket halinde olduğundan dolayı yük geçişini negatif yükler sağlayacaktır. Pozitif yükler ne yapıyordu? Atomun çekirdeğinde hareketsiz sabit kaldığı için yer değiştiremiyordu. Ama negatif yükler bir atomdan diğer atoma geçebilir. Dolayısıyla negatif yük geçişi olacak. Bakalım şimdi birinci durumumuz şuymuş. Ebonit çubuk yün kumaşa sürtünürse ne olur? Arkadaşlar ebonit çubuk yün kumaşa sürtünürse başlangıçta nötr olan ebonit çubuk ile yün kumaş birbirine sürtündü. Yün kumaştan negatif yükler ebonit çubuğa doğru geçerek ebonit çubuğun negatif, yün kumaşın pozitif yüklenmesine neden olacaktır. Gelin bunu görsel üzerinde bakalım, öğrenelim. Evet, bakın şu anda elimizde bir ebonit çubuk var ve nötr. Nereden anladık nötr olduğunu sevgili gençler? 3 tane pozitif yükü var, 3 tane de negatif yükü var. Yün kumaşa baktığımızda yün kumaşında yine 3 tane pozitif, 3 tane de negatif yükü var. Zaten bize ne diyordu? Başlangıçta nötr olan ebonit çubuk ile yün kumaş birbirine sürtündüğünde. Sürtünme ile elektriklenmede arkadaşlar cisimler başlangıçta nötr olacak. Peki ebonit çubuğu getirdik, yün kumaşa burada sürttük. Bakın ebonit çubuk geldi, yün kumaşa sürtündü. Burada ne oluyor? Burada şu oluyor. Yün kumaştaki eksi yükler ebonit çubuğa doğru göç ediyor. Yün kumaşı terk ediyor. Dolayısıyla zaten bizim ebonit çubuğumuzda sevgili arkadaşlar 3 tane artı yok muydu? 3 tane artı vardı. 3 tane de eksi vardı. Peki komşudan yani yün kumaştan 2 tane de eksi geldiğini düşünelim. Şu 2 tane eksi bu tarafa göç ediyormuş sürtünme esnasında. Sürtünme esnasında yün kumaştaki eksiler ebonit çubuğa göç ediyormuş sevgili gençler. Ve dolayısıyla ebonit çubukta bir eksi yük fazlalığı oluşuyor. Yün kumaşta ne kalıyor? Zaten yün kumaşta bakın 3 tane artı vardı. Bir tane eksinin de kaldığını varsayalım. Şimdi baktığımızda Ebonit çubukta eksi yük fazlalığı olduğu için ebonit çubuk ne yüklendi sevgili gençler? Negatif yüklenmiş oldu. Aklınızda kalması için bu şekilde de yazabilirsiniz. Yün kumaş ise tabii ki doğal olarak pozitif olarak yüklenmiş oldu sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada şu mantığı iyi bilmelisiniz. Arkadaşlar hareket halinde olan yükler kimler? Elektronlar, yani eksi yükler. Size soruda ebonit çubuğun niçin negatif yüklenmiş olduğunu sorabilir. Yanıltmak için size şöyle diyebiliyor. Ebonit çubuktaki artılar çubuğu terk ederek yün kumaşa geçmiştir. Hayır, böyle bir durum söz konusu olamaz. Her zaman eksi yükler hareket eder. Artı yükler biliyorsunuz, aklınızdan çıkarmayın, hareket edemez. Sayısı değişmez, sabittir. Dolayısıyla biz ebonit çubuğumuzu yün kumaşa sürttüğümüzde yün kumaştaki eksiler ebonit çubuğa geçiyor ve bu şekilde ebonit çubuk negatif, yün kumaşta pozitif yüklenmiş oluyor. Bu durumu ezberlemek zorundayız. Yani neyi ezberlemek zorundayız? Bu elektriklenmenin sonunda ebonit çubuğun negatif, yün kumaşında pozitif olduğunu ezberlemek zorundayız. Ama şunun mantığını anlamış olmamız gerekiyor. Peki niçin ebonit çubuk negatif yüklendi de yün kumaş pozitif yüklendi? Şundan dolayı yün kumaştaki eksi yükler yün kumaşı terk edip ebonit çubuğun yapısına katıldı. Bunu aklımızdan çıkarmayalım sevgili gençler. Evet sevgili arkadaşlar. İkinci durumumuz ise cam çubuk ile ipek kumaş birbirine sürtünüp ayrıldığında elektrik yükleri nasıl olur? Başlangıçta yine tabii ki bunlar nötr olacak. Başlangıçta nötr olan cam çubuk ile ipek kumaş birbirine sürtünüp ayrıldığında cam çubuktaki eksi yükler ipek kumaşa geçeceğinden. Bakın şuranın dikkatinizi çekmesini istiyorum. Cam çubuktaki eksi yükler. Tabii ki yine eksi yükler geçecek çünkü artı yükler hareketsiz, kımıldamıyor. Eksi yükler ipek kumaşa geçiyor ve sonuç olarak cam çubuk pozitif yüklenirken ipek kumaş negatif yükleniyor. Zaten biz ne demiştik sevgili gençler? Sürtünme ile elektriklenmenin sonucunda cisimler zıt cins elektrikle yüklenir. Dolayısıyla birisi pozitif yüklenirken diğeri negatif yükleniyor. Peki olayı görsel hale getirelim. Bu olay nasıl oluyor? Bakın şu cam çubuk olsun. Görmüş olduğunuz gibi yine 3 tane artı 3 tane eksisi var. Yani başlangıçta cam çubuk nötr sevgili gençler. İpek kumaşta da yine 3 tane artı 3 tane eksi var. Öyleyse ipek kumaşımız da başlangıçta tabii ki nötr. Alıyoruz cam çubuğu, ipek kumaşa sürtüyoruz ve şu anda sürtünme esnasında cam çubuktaki eksi yükler çubuğu terk ederek ipek kumaşın yapısına katılıyor. Cam çubuktan ipek kumaşın yapısına katıyor. Kimler? Eksiler ipek kumaşın yapısına katılıyor. Ve sonuçta ne oluyor biliyor musunuz?
Diyelim ki bir tane eksi kalmış olsun. Zaten cam çubuğun yapısında kaç tane artı vardı? 3 tane. 1, 2, 3. Bir tane eksi kalmış olsun. 2 eksi o tarafa geçti diyelim sürtünme neticesinde. İpek kumaşımızın yapısında sevgili gençler 3 tane artı vardı. 3 tane de eksi vardı. Bir de şimdi komşudan 2 tane eksi geldi sevgili gençler. Görmüş olduğunuz gibi ipek kumaşın yapısında eksi yük fazlalığı olduğu için arkadaşlar ipek kumaş eksi yüklenmiş oldu. Aklınızda tutmanız için şu şekilde şifreleyebilirsiniz. Cam çubukta artı yüklenmiş oldu bakın. Cam çubuk artı. Yani cam çubuğumuz pozitif oldu. Sürtünmeyle elektriklenmenin sonucunda sevgili arkadaşlar bak görmüş olduğunuz gibi ipek kumaşımız ise negatif yüklenmiş oldu. İşte bizim cam çubuk ve ipek kumaş hikayemiz de bu. O zaman bizim sevgili arkadaşlar sürtünme ile elektriklenmede aklımızda tutmamız gereken birkaç önemli nokta var. Birincisi, sürtünme başlamadan önce cisimlerimizin ikisi de nötr. Sürtünme ile elektriklenmenin sonucunda mutlaka zıt cins elektrikli yüklenecek. Biraz önce anlatmış olduğumuz ebonit çubuk yün kumaşa sürtündüğünde sevgili arkadaşlar neydi? Ebonit çubuğumuz burada negatif yükleniyordu. Yün kumaşımız pozitif yükleniyordu. Bu son durumda ise cam çubuk ipek kumaşa sürtüldüğünde cam çubuğumuz pozitif, ipek kumaşımız negatif yükle yüklenmiş oluyor. Fakat aklıma gelmişken şunu hatırlatmak istiyorum. Biraz önce ben size ebonit çubuk ve yün kumaş sürtünürkenki durumu izah ettim. Fakat şunu söylemeyi unuttum. Onu burada söylüyorum sevgili gençler. Sakın unutmayın. Ebonit çubuk. Bakın ebonit çubuk. Bize her zaman ebonit çubuk demeyebilir. Peki hocam ne diyebilir? Bakın sorularda size balon diyebilir. Balon veya tarak diyebilir. Veya lastik, plastik gibi malzemelerden bahsedebilir. Sevgili gençler, size eğer soruda balon, tarak, lastik, plastik diyorsa aklınıza mutlaka ebonit gelsin. Yani ebonit demektir. Balon mu diyor? Ebonit gibi düşün. Tarak mı dedi? Ebonit gibi düşün. Yani dedi ki size tarağı aldık, bir yün kazağı sürttük dedi değil mi? Hemen ebonit çubuk gibi düşünün tarağı, oldu mu? Bu maddelerin hepsi ebonit demektir. Bunu da aklınızdan çıkarmayın sevgili gençler. Evet, gelin bunu bir örnek üzerinde gösterelim arkadaşlar. Bakın bizim iki tane cismimiz olsun. A cismi ve B cismi. A cismimiz 6 tane artı yüke sahip, 2 tane eksi yüke sahip. Dolayısıyla pozitif yük fazlalığı var. Yani bu bizim A cismimiz artı 4 yüklüdür sevgili gençler.
B cismine baktığımızda 6 tane negatif yük, 4 tane pozitif yük var. Dolayısıyla B cismi de eksi 2 yüklü diyebilirim. Yani negatif yüklü. Şimdi biz A ve B cismini birbirine dokundurup ayıracakmışız. Acaba bu cisimler sonuçta hangi cins elektrikle yüklenmiş olacak? Arkadaşlar bakın şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. A cismimde artı yük kaç tane? 4 tane. Peki B cismimde eksi yük kaç tane? 2 tane. Ha, kimin sayısı fazla? Artı yüklerin sayısı fazla. Artı yüklerin sayısı fazla olduğu için arkadaşlar A ve B cismi birbirine dokundurulup ayrıldığında arkadaşlar ikisi de pozitif cins yükle yüklenmiş olacak. Mantık bu sevgili gençler. Zaten bizim dokunmayla elektriklenmede ne diyordu bize gençler? Dokunmayla elektriklenmede başlangıçta yük durumları ne olursa olsun. Başlangıçta birisi artı 4 yüklü, birisi eksi 2 yüklü. Birbirlerine dokundurulup ayrıldığında aynı cins elektrikle yüklü olacaklar. Peki hocam pozitif olduğunu nereden çıkardın? Şuradan çıkardım. Dikkat edin. A cismi artı 4 yüklü, B cismi eksi 2 yüklü. Kimin yük sayısı daha fazla? Pozitif olanın yük sayısı daha fazla. Öyleyse pozitif olan negatif olanı döver diyorum. Dolayısıyla her ikisi de pozitif yüklü olmuş olacak. A cismi de pozitif yüklü olmuş olacak. B cismi de. Hatta yük miktarını da şöyle yazabilirim. Bunda 4 tane pozitif, bunda da 2 tane negatif olduğuna göre sevgili arkadaşlar, buradaki 2 tane negatifle şuradaki 2 tane pozitif eşleşir. 2 tane pozitif fazlalığı olur. Şöyle söylemek istiyorum. Şöyle açıklayayım. Artı, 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 artı. Şuradaki eksileri de şöyle yapsam. Buradaki eksi şu artıyı götürür. Buradaki eksi bu artıyı götürür. Kaç tane artı kaldı? 2 tane. O zaman bu iki artıyı kardeş payı yaparlar. Artı 1 ve artı 1 olurlar. Bu şekilde yük miktarlarını da yazmış oldum. Aslında bize bu yük miktarları sorulmaz ama yine de işin mantığının ne olduğunu göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Evet sevgili gençler, dokunmayla elektriklenme ile ilgili şu iki örnek durumu da yine birlikte inceleyelim sevgili arkadaşlar. X ve Y cisimlerimiz var yine. X cismimiz Y cismimize dokundurulup ayrılacak. Acaba dokundurulup ayrıldıktan sonra bu X ve Y cismi hangi cins elektrikle yüklenir? Şimdi X cismine bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 tane negatif, 2 tane de pozitif cins elektrikle yüklü. O zaman şu artı bu eksiyle bu artı bu eksiyle eşleşir ve 8 tane eksi yük fazlalığı olduğundan dolayı eksi 8 yüklüdür diyorum. Y cismine geliyorum gençler. 2, 4, 6 tane pozitif, 2 tane de negatif olduğu için şu eksiler bu artıları götürür veya eşleşir dersem 4 tane artı kalır, artı 4 yüklü.
Dokunmayla elektriklenmede neydi arkadaşlar? Başlangıçtaki yük durumları ne olursa olsun dokunmayla elektriklenmenin sonucunda cisimler aynı cinsle yüklenirdi. O zaman ben bakıyorum eksi yük sayısı mı fazla, artı yük sayısı mı? Eksi yük sayısı daha fazla. 8 tane eksi yük var, 4 tane artı yük var. Dolayısıyla bu dokunmayla elektriklenmenin sonucunda ayırdığımızda her iki cisimde negatif cins yükle yüklenmiş olabilir diyebilirim. Negatif. Kısacası arkadaşlar biz yük dengesine bakıyoruz. Yük dengesine baktığımızda hangi tarafın sayısı daha fazla? Eksi yüklerin sayısı daha fazla. 8 taneymiş. Artı yüklerin sayısı 4 taneymiş. Hatta biraz önce yapmış olduğumuz gibi yük durumlarını da eşleştirdiğimizde burada 8 tane eksi, burada da 4 tane artı varmış. Bu 4 tane artı bu taraftan 4 tane eksiği götürdüğünde eksi 4 fazlalığı olur. Bu eksi 4'ü bu X ve Y cisimleri kardeş payı yapar olarak düşündüğümde 2 eksi buraya, 2 eksi de buraya gelir ve yükleri de eksi 2 olmuş diyebilirim sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bunu noktalayıp K ve L cisimlerine geçelim. Bakın K ve L cisimleri de yine birbirine dokundurulup ayrılacakmış. Bakalım K cismimizin yük durumuna bakalım hep beraber. 2, 4, 6 tane pozitif, 2 tane de negatif var. Negatifler pozitifleri götürdü diyelim. Artı 4 kaldı. 4 tane artı yük varmış arkadaşlar K cisminde. L cismine bakıyoruz beraber. 2, 4, 6, 8, 10 tane negatif yük var. 2, 4, 6 tane pozitif yük var. Şu pozitif ve negatif yükler birbirini götürdü diyelim. Eksi 4 kaldı. Bakalım burada ne oldu şimdi? K ve L cisimlerinin yük sayıları aynı oldu. Birisi pozitif yüklü, birisi negatif yüklü. Yük sayıları aynı. Ne yapacağız bu sefer? Birbirlerini tamamen nötrleştirecekleri için 4 artı 4 eksi yenişemeyecekler. Dolayısıyla her iki cisim de dokundurulup ayrıldığında arkadaşlar nötr olmuş olacak. Sonuçta bu da bir ihtimalde, öyle değil mi? O zaman şöyle diyoruz. Dokunmayla elektriklenmenin sonucunda cisimler aynı cins elektrikle yüklenir. Ya her ikisi de artı olur, biraz önceki örnek gibi, ya her ikisi de eksi yüklenir, işte bu örnekteki gibi, ya da her ikisi de sevgili arkadaşlar nötr olur. İşte burada K ve L cisimlerinde olduğu gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz önceki dokunmayla elektriklenmedeki örneklerimiz cismimizin birisinde artı yük fazlalığı varsa nasıl olur demiştik. Cismimizin birinde eksi yük fazlalığı varsa, yani birisi eksi birisi artıysa nasıl olur? Ya da ikisinin de yük sayıları eşitse nasıl olur idi. Fakat burada farklı bir örnek yapmak istiyorum. Mesela A ve B cisimlerine birlikte bakalım. A cismimiz şu anda negatif yüklü görüyoruz. 6 tane negatif, 2 tane de pozitif olduğuna göre sonuç olarak A cismimiz arkadaşlar eksi 4 yüklü diyebilirim. Şu artı eksi, bu artı bu eksini götürdüğünde eksi 4 kalır diyebilirim. B cisminde de şu artı bu eksiği, bu artı bu eksiği götürdüğünde eksi 2 yük kalabilir diyebilirim arkadaşlar. Şimdi burada ne görüyoruz biz? A cismi de negatif yüklü, B cismi de negatif yüklü. Tabii ki negatif yüklü bir cisim negatif yüklü bir cisme dokundurulup ayrılırsa sevgili gençler, her iki cisim de tabii ki negatif yüklü olacaktır. Bakın eksi yüklerin toplamı nedir? 6. 6 tane eksi yük var. 3 tanesi buna, 3 tanesi de buna gelecektir. İkisi de eksi 3 yüklenecektir diyebilirim. Ha burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Bazen sorularda dokunmayla elektriklenmede birbirine dokunan cisimlerin yük durumlarını size vermeyebilir ve sizin yorum yapmanızı isteyebilir. Eğer arkadaşlar, sonuçta nötr olmuyorlarsa, bunu size belirtiyorsa, diyelim ki dokunmanın sonucunda cisimlerin nötr olmadığı biliniyor diyorsa, bak nötr olmadığı biliniyor. Nötr olmadığı biliniyorsa o zaman ya her ikisi de eksi yüklüdür ya da birazdan göstereceğim gibi her ikisi de artı yüklüdür arkadaşlar. Çünkü eğer dokunmanın sonucunda cisimler nötr olmayacaksa her ikisi de ya eksi yüklüdür ya da artı yüklüdür diyebiliriz, diyemeyiz.